Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lord SEHO. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Clash Royale videosuyla beraberiz. Uzun zamandır Clash Royale çekmiyordum. Sizin isteğinize bağlı olarak siz severseniz Clash Royale çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Burada kutumuz var. Bir şey çıkmadı. Olsun, sorun yok. Bugün Clash Royale'de yeni bir şey deneyeceğiz arkadaşlar. Düello destesi diye bir şey var. Burada kendi düello destemizi yapacağız. Mesela şuraya tıklıyorum. Kule savunucu seç. Böyle desteler yapacağız arkadaşlar. Kule savunucu. Elit barbarlar olsun. Büyük büyü. Yıldırım iyi olurdu da. Aynen, yıldırım iyi olur. Hava savunma. Dart Goblin. Kule yıkıcı. Bu arada mesaj geldi. Kule yıkıcı bence bir aynen. Büyük küçük büyü. Tomruk. Dikkat dağıtıcı. İskelet ordusu. Hafif taarruz. Valkyrie olur. İsteğine göre bir birim seç. Bu da rastgele bir şey. Büyü seçmek istemiyorum ama şöyle bir aslında bombacı seçelim. Biraz daha elit barbar destesi oldu. Şimdi desteğiyle klasik mücadelede bir maç atacağız da ilk önce desteği kopyalamam lazım. Kopyala diyelim. Kopyaladık ve buraya yapıştırıyoruz. 3 maç atacağım arkadaşlar. Tabii her maçta farklı destelerle oynayacağım. İlk maç bu desteğiyle oynuyorum. Umarım güzel bir destedir. Kötü gözükmüyor yani ama bilmiyorum şu an. Atak olarak biraz sıkıntı olabilir. Elit Barbar bir atak kartı değil. Atak kartı olarak kullanılıyor. Top gördüğünü çıkarmak istemiyorum. Yine de çıkaracağım. Sorun yok. Valkür attı. Elit Barbar atacağım. XY'ye almış. XY'yi hiç sevmem. Nefret ederim XY'den. Hadi duvar yıkıcılar vur. Vurmadı. Aha. Vurmaya başladı rakip. İyi oyuncu dedi. Ama erken iyi oyuncu dedi bence. İskelet ordumuzu attık. Hasar yedik mi? Ya fazla yedik. Biraz fazla yedik. Ama bence bir şey olmaz. Nasıl ölmediler? 11 seviyeler. Neyse, vuramadılar. Sorun yok. Şimdi ben elit barbarı basmak istiyorum gerçekten şu an. Basacağım. Bir şey atsın. Yan tarafa bir şey atsın böyle ufak. Hadi at. Hadi be. Ufak bir şey at yan tarafa. Tam Valkyrie attı. Çok iyi. Süper oldu bizim için. Her şeyi atıyorum şu an ama çok iyi bir tomruk. Neyse, güzel. Bari onlar vursun duvar yıkıcılar. Güzel. Yani bu desteğiyle en fazla bunu yapabilirim. Rakip bravo diyor. Şuradan iskelet ordusu atmak dışında başka bir çarem yok cidden. Valkyrie iskelet ordusu cidden hiç atılmaz ama vursun o. Yapacak bir şey yok. Kötü başladık maça. Olsun, sorun yok. Aslında daha dikkatli de oynayabilirdim ama eğlencesine giriyorum şu an ya. Kupa maçı olmadığı için.
Kötü attık Tomruğu. Ah, 100 vurdu o 100. Çok kötü oldu. Tamam, Valkür attı. Ben de Valkür atayım. 15 seviye, 15 seviye güzel. El power atacağım. Ne yapacağını biliyorum. Şimdi. Tesla çok erken attı. Sakin. Sakin oynayacağım. Defansımı kuruyorum. Atak yapacak çünkü çok belli. Roket attı. Elif Power'ı basıyorum. Yıldırımım elimde. Bir şey daha at. Biraz kötü bir yıldırım ama. Güzel. Son anda Tomru yetişti. Ya Tomru diyorum. Valkyrie yetişti. Alan hasarı vurmadı. 82 can. Saldırmamız lazım. O orayı alacak. Saldım orayı zaten. Yapacak bir şey yok. İlk power'a bastım. Kötü. Kötü. Tesla Tomru da attı. Tomruk salladım bir tane daha. Şöyle yapacak bir şey yok. Kilitledi orayı. Gitti maç. Yapacak bir şey yok. İstediği oynamayı hiç sevmem. Kasmadım da maçı. Daha dikkatli oynayabilir miydim? Oynayabilirdim ama öyle eğlencesine girdim maça. Kaybettik. Yapacak bir şey yok. Clash Royale'de o kadar iyi oynayamıyorum ama. Hop, bir şey oldu. Tamam, neyse. Şimdi bir deste daha yapalım. Deste de kötü değildi aslında o kadar ya. Ama. Şimdi kule hava savunucu. Biz prensesi alalım. Küçük büyü seçelim. Okları severim. Kule savunucu, mini pekka. Dikkat dağıtıcı, ateş ruhu, hafif taarruz, kara prens, kule yıkıcı, XY. Hadi biz de XY oynayalım. Büyük büyü, XY ile yani zehri iyi gider. İsteğe göre bir birim seç. Şu an çok havan seçmişim var ama iyi olmaz ki havan. Havan kötü olur ama seçtim. Bilmiyorum. Çok yani kötü bir deste gibi değil aslında ama mini Pekka ve Kara Prens yan yana bilmiyorum pek olmadı sanki. Ben yakıştıramadım. Yapıştır diyelim. Kötü bir deste olmadı. Havaya karşı çok hafifiz. Çok kötüyüz havaya karşı. Cidden çok kötüyüz. Bir prensesimiz var başka. X'yi havaya vurmuyor. Çok kötü havaya karşı. O vurmasın da şöyle bir şey yapacağım. Ya olmadı. Biraz daha arkadan atmam gerekiyordu. Tamam, Tomruğunu harcadı boşuna. Şöyle havan artı XY'yi deniyorum. Havan vuruyor ama havan vuruyor, XY'yi vurmaz. Tamam, havanın vurması yeter benim için. Hatta oraya bir kara prens atacağım. Biraz gereksiz bir kara prens ama rakip de sinirlendi. Çok fazla vuramadık. Kara prens'e bence çok gerek yoktu.
Şimdi prenses mi bassam mı? Yok. Sakin oynayacağız. Zehir atacağım birazdan. Zaten bir büyümüz daha var. İksirimiz de olsun. Yo yo. Güzel, iyi ki atmamışız. Bir tane vurur en fazla. Bu iki tane vurdu. Beklemiyordum bunu. Ok deneyeceğim. Ah be, olmadı. Olmadı. Kötü bir deneme değildi. Ha, iskeletler bekliyordum. İskeletler bekliyordum. Eline gelmemiş olabilir. Olmadı. Havan atacağım. Ama biraz bekleyeceğim. Neyse, havan attım ben. Kara Prens'i bekletiyorum. Yani binici attı. Defansif binici atağa da çıkar. Sakin, aynen. Havanın silahşöre vurması iyi oldu. Tamam, prenses öldü. Prenses boşuna harcadık ama. Zehir sallayabilirim. Sırf vurmak için. İksirimiz de olsun. Şöyle hazır oradan topa da vurmuş oluruz. Tamam. Bir şey yapamaz. En fazla ne yapabilir ki? Biniciyi çıkardı. Tekrar dönmüş müdür? Sanmıyorum. Tamam, şimdi döndürdü. Aynen, binici atmak için yaptı. Çok barizdi o. Hatta şöyle havanı basıyorum. Çok rahat. Binici çok rahat savunuyoruz. Bize vuramaz. Alev topu kötü oldu. Güzel. Ateş ruhu atıyorum. Arkasından atsam daha iyi olabilirdi ama. Hadi vur bir tane. Yok, vurmaz vurmaz. Şimdi deniyor yine. At binici. Tamam. Hatta havanı da basacağım. Hayır, ne oldu? Aa, buz golemi ittirdi. Havanı boşuna attık. Havanı niye bastığımı da bilmiyorum ama. Buz golemi ittirdi havanı. Hadi X'ye. Ah be, olmadı. Güzel. Havan yine de defansif var. İyi çalışıyor. Bildirim de geldi. Şu an çok sıkıntı. Ok attım. Kötü bir ok değil. Prenses bir tane vur. Vurdu. Zehir atacağım hatta. Kötü bir zehir biliyorum ama. Vurmak için. Sırf vurmak için attım onu. Vurmamız lazım. Rakip biniciyle vurabilir. Oo, rakip ne yapıyor? Rakipten gerçekten kötü bir hamle. Bu sefer salmayacağız. Alev topu attı. Hayır ya. Bir tane bile vurmaması lazım. <laughs> Vurdu. Hadi o zaman taktiksel gidiyoruz. İskeletler at artık o iskeletleri. Güzel, slasher için zehir. Çok kötü. Nipekka. Alev topunu çok iyi attı. Of, tamam vurmadı. Tamam vurmadı. Sakin. Sakin. XY. XY lazım.
Defansif alan. Defans yapmak için iyi bir yer mi bilmiyorum ama. Kötü, kötü. O binici vurur diye düşünüyorum. Kara Prens çok iyisin. Tamam, saldırmamız lazım artık. Çünkü maç bitebilir her an. Şimdi Tomruğu döndürürse bravo bizde. Evet, alev topu attı. Ya böyle bir şey yok ya. Yapacak bir şey yok. Bu maçı da kaybettik. Olmuyor böyle. Böyle olmadı. Belki sesim biraz az gelmiştir. Sesten dolayı büyük mücadele bitti. <laughs> Ne oldu anlamadım ama. Hazır videomuz o kadar olsun. Abone olup like unutmayın. Yani dünyanın en kötü Clash Royale videosuydu.